Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu işlemi bilmeyen arkadaşların yoğun istek üzerine faydalı bir videodur. Videomuza geçmeden önce konumuzu anlatayım. Sorunumuz arkadaşlar, P U B G'ye bağlı olan Facebook hesabımı değiştirme sorunu. Bu sorunu nasıl çözümleyeceğimizi anlatacağım. Sizden ricam videoyu dikkatlice izleyelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ayarlar kısmına tıkladıktan sonra sol alt köşede olan çıkış butonuna tıklayıp çıkış yapıyoruz. Sorunumuz buradan başlıyor. Sizden ricam dikkatlice dinleyip izleyelim. Arkadaşlar şimdi ben çıkış yaptım gördüğünüz gibi ama buradan tekrar giriş yaptığım zaman eskisi gibi yeni giriş hesabı gelmiyor. Tekrar aynı hesaba giriş yapıyor. Bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi aynı hesaba geri döndü. Ve şimdi nasıl başka hesaba giriş yapılır onu göstereceğim. Şu sağ taraftaki üst butonuna tıklayıp komple oyunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra Game Loop'a gelip üstte bulunan Ben'e tıklayıp Facebook'un üzerine gelip burada uygulamayı aç'a tıklayıp Facebook hesabına giriş yapıyoruz. Buradan üç çizgiye tıklayıp altta bulunan çıkış yap diyoruz. Evet arkadaşlar, başarılı bir şekilde birinci hesabımızdan çıkış yaptık. İkinci hesabımıza giriş için burada bulunan başka bir hesaba giriş yap butonuna tıklayıp ikinci hesabımıza kolayca giriş yapabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar bu kadardı. Umarım size ufak da olsa bir yardımım dokunmuştur. Sizden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sizler de bana yardımcı olur, beni mutlu etmiş olursunuz. Saygı ve sevgilerimle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.